Sebep söyle. Bakma kızım öyle. Ayrılalım diyorsun tamam. Adam gibi bir tane sebep söyle.
Kendi başıma kalmak istiyorum.
Yalnız.
Evet, yalnız. Sürekli gözümün içine bakmandan yoruldum. Üstüme gelmenden. Hadi artık iyi ol. Geçsin bitsin artık. Hadi, hadi, hadi.
Ben böyle mi yapıyorum?
Yapmıyor musun?
Peki, tamam.
Mesut. Bak, kırılma ne olur. Anla beni.
Anladım. Nasıl istiyorsan. Dikkat et kendine.
Bekler miyiz daha?
Bilmem.
Allah'tan telsiz rahat.
Geldi geldi.
Şş, ne yapıyor Seyran?
İyi mi?
İyi usta, çok iyi.
Hı.
Ayrıldık.
Ne?
Ayrıldınız mı?
Yo.
Nasıl yani ya?
Nasıl ayrıldınız ya?
Ne demek ya?
Öyle ayrıldık.
Manyak mısın oğlum sen?
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah Allah.
Ali hadi devam et.
Eyvallah usta, eline sağlık.
Afiyet olsun komiserim.
Ali hadi oğlum be, hadi oğlum ya. Nerede kaldı başkomiserimin köftesi ya? Ne zamandır
Geldi
Sağ ol
yemiyordur adam?
abi geldi, tamam.
kardeşim.
Buyurun başkomiserim.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Bu kadar mı yani? Başka bir şey demedim. Ayrıldınız bitti öyle mi?
Öyle. Ne desin başka? Vermiş kararını.
Allah Allah, öyle bir kız da değil ki Seyran ya. Kafa allak bullak oldu herhalde, ondandır değil mi usta?
Bilmem. Düşünemeyeceğim artık. Ondan mıdır, bundan mıdır? Neyse o işte. Bitti yani.
Ne kadar kolay söylüyorsun abi ya. Hiç mi koymadın?
<laughs> Oo.
Dur bakalım. Olay daha çok sıcak. Konuşulur hallolur belki öyle değil mi?
Evet evet, tabii tabii. Sakinleşsin herkes de.
Yani.
E ben sakinim ama.
Görüyoruz. Ona şaşırıyoruz zaten.
Merkez 45-40, merkez 45-40.
Allah.
Cevap ver.
45-40 merkez dinlemede.
Uğur sitesi otoparkında çarpıp kaçma vakası. Yaralı şahıs için ambulans sevk edildi. Siz de hemen intikal edin.
Ediyoruz merkez ediyoruz tamam. Ali hadi.
Anlaşıldı.
Hı?
Lokmamızı dizdiler be.
Söylenme hadi.
Hadi hadi kolay gelsin.
Eyvallah. Sıkılma hadi konuşuruz yine tamam mı?
Yok usta, konuşulacak bir şey yok. Vallahi yok.
Alo Murat.
Geçiyor musunuz adrese abi?
Şimdi geçiyoruz. Aldın değil mi adresi? Tamam.
Aldım. Orada görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Kapı kapı. Hı. Keşke bizi de alsalardı geçerken ya. Nasıl döneceğiz gece gece?
Ulan bir dolmuşla evine gideceksin. Ben ne yapayım? Daha karşıya geçeceğim.
Allah Allah.
Bir sucuk dağıtsın mı?
Yok ya, fazla gelmesin.
Ya yersin sen yersin. Yılmaz. 1,5 sucuk yap buraya. Ekmek için al. Yılmaz ekmek için al.
Tamamdır komiserim.
Ha, hadi.
Yo, 1,5. Bak çok takma kafanı Seyran'a. Düzelir nasıl olsa. Yani düzelmese de.
Aman boş ver usta. Daha iyi böyle vallahi. Vallahi ben iyiyim yani.
İyi hadi o zaman.